Ağam!
Neredesin lan sen?
İyi misin ağam?
He iyiyim, sen nasılsın?
Şükür.
Şükür diye ya. Hey Allah.
Babaannem arıyor.
Buyur anacığım. İyiyim ana, iyiyim. Yok bir şeyim. İte köpeğe can mı teslim edeceğiz? Birazdan geleyim zaten. Siz nasılsınız? Bir yaramaz durum yok değil mi?
Sesini duydum ya benden eksiği yok. Çabuk eve gel oğlum. Evin seni bekliyor.
Başımla beraber ana. Haydi. Haydi. Hadi.
Ağam, geç kaldım ama hele bir sor neden diye. Recep konağa bastı. Meleği kaçıracakmış, çakala bak.
Amca.
Ne diyorsun lan sen?
Yok yok, halloldu. Jandarma geldi götürdü. Zaten jandarmadan önce Kadriye Ana defterini dürdü. Kadriye Ana tüfeği kaptığı gibi çat vurdu omuzundan, yıktı yere. Jandarma geldiğinde uyuzit gibi pısmıştı bu zatı. Zaten ağam Kadriye Ana vurmayaydı. Ben böyle tam uçurdum ki üzerine.
He. Bilirim bilirim, iyi uçarsın sen. Vay be. Anam Recep'i vurdu ha.
He valla vurdum. Böyle gözünü bile kırpmadan omuzundan yiyince fıkara sümüğü gibi yere yapıştı bu. Dedim ya ağam, Kadriye Ana vurmayaydı. Ben böyle tam uçurdum üzerine. Ulan yen mi yemen mi? Bir zomzuk bir depik. Ama gerek kalmadı. Kadriye Ana sağ olsun.
Rıza! Tamam lan, tut şu çeneni. Bas gaza haydi. Ev basmak ha. Recep, Recep. İki dünya peşine bırakan Kendal'a yuh olsun hemen, yuh!
Amca. Babaannem seni aramadı mı? Niye bir şey söylemedi ki telefonda? Recep konağa basıyor, bizim haberimiz yok öyle mi?
Ah ah, işte benim anam. Başımın tacı anam. Ben üzülmeyeyim, sıkılıp sinirlenmeyeyim diye dememiştir bir şey. Baran'ım, bizim analarımız işte böyledir. Bizim için canlarını verirler. Siper olurlar önümüze. Hem de hiçbir şey düşünmeden, gözünü bile kırpmadan.
Ben de amca, ben de. Onların kılına zarar verenin cezasını kendi ellerimle keserim yemin olsun.